Arkadaşlar selamlar. Memleketim Urfa'ya geldim. Burada Karaköprü bölgesi var. Karaköprü ilçesinde böyle orman eteği dediğimiz bir yer var. Orada çok güzel böyle triplex evler, dubleks evler, villalar yapılıyor. Biz de burada çok mutfak yapıyoruz. Bizim burada zaten yıllardır mağazamız var Urfa'da. Yani Urfa'da bizi herkes bilir, tanır. Ben de Urfalıyım zaten arkadaşlar. Canım memleketim. Urfa'yı çok severim. Urfa'nın misafirperverliği hiçbir yerde yoktur. Kapıyı çalarsınız. Karnım aç dersin, içeriye alır seni. Hiç kim kim diye sormaz. Yeter ki Tanrı misafiri, Allah misafiri ol. İçeri alır, sizi ağırlar. Öğrenciyim dersin, yolda kaldım dersin. Lokantaya girip yemeğini yiyip çıkarsın. Urfa öyledir. Gerçekten ben de çok seviyorum memleketimi. Bakalım şimdi mutfağımız var burada. Sizinle paylaşmak istiyorum. Bakalım nasıl bir mutfak olmuş. Urfa'da Karaköprü'deyiz. Son bitirdiğimiz mutfaklardan birinin videosunu çekmeye geldim. Burada Karaköprü bölgesinde çok güzel evler yapılıyor arkadaşlar. Urfa'nın yeni yerleşim birimi diyebilirim. Çok güzel evler var. Biz de onlardan birine mutfak yapmaya gelmiştik ve çok güzel bir mutfak çıktı ortaya. Buraya bar tabureleri seçeceğiz. Bu böyle boş kalmayacak. Buraya çok güzel bir şeyler bulacağım ben. Hiç merak etmeyin, onu ben çözeceğim. Burada herhalde 6 kişi, bakın buradaki genişliği biraz fazla yaptık ki burada 6 kişi, 7 kişi çok rahat otursun. Adamız güzel oldu. Bakın geçişlerimiz güzel. Görüyor musunuz şuradaki geçişleri? Yani ada geniş olmasına rağmen bakın buzdolabının olduğu yere bakalım. Buzdolabı ile adanın arası gayet güzel. Karşıda bakın böyle bir simetri yakaladık. Biliyorsunuz benim simetri hastalığımı, böyle eşit olması lazım. Davlumbazın iki yanını eşitledik. Çok güzel camlı dolaplarımız var. Ve bu tarafta kahve köşesi ve fırın mikrodalga, buzdolabımız. Yani böyle yine kutu gibi güzel adasıyla beraber harika bir mutfak çıktı. Bakın burada oturup şu bölgede, şurada yine bar tabureleri ekleyeceğiz buraya. Burada zaten bakın şurada havuzu var buranın. Burada havuza bakmış şekilde oturmuş oluyorsunuz. Evyemiz burada. Bakın yine tezgah altı kullanmıştık. Ve kahve köşemiz gerçekten yine efsane oldu. Bakın görüyor musunuz? Altta kahve bardağı çekmecelerini unutmadık. Şöyle göstereyim. Kahve bardağı çekmecelerimizi unutmadık. Camlı dolaplarımız yine kahve köşesinin üstünde. Gümüş reflekte camımız ve camlı dolapların içindeki bakın led aydınlatmalarımız. Görüyor musunuz? Yine efsane. LED'lerimiz hem aşağıya aydınlatıyor hem dolabın içini aydınlatıyor. Bunlar başka bir yerde göremezsiniz arkadaşlar. Genelde LED'i atıyorlar. LED dolabın içini aydınlatmıyor. Sadece aşağıya vuruyor. Bizde bakın böyle bir seçenek var. Ve dolabın içini yine bu şekilde Yani camlı, bakın rafları da cam yapıyorum ki şuradaki aydınlatma böyle o camların içinden süzülsün. Çok güzel oldu bence. Sizin yorumlarınızı da almak isterim. Biz çok beğendik. Altta da bakın depolama alanları yaptık. Buraya da işte küçük ev aletlerini koyar diye düşünüyoruz. Burada fırının altında çekmecelerimiz var. Yine altta derin çekmecemiz var böyle. Buzdolabını Siemens seçmiştik. Fırın mikrodalgayı da Siemens. Yani bütün ankastre cihazları Siemens aldık. Bakın şu karşıdaki detaya bakar mısınız? Ne kadar güzel. Simetrik ve böyle her şey ölçülü. Bulaşık makinemizi ankastre aldık. Mutfakta Franke'nin evyesini kullandık. Tezgah altı granit evyemiz. Bunun temizliği çok kolay oluyor arkadaşlar. Burada herhangi bir şeyler kaldığında böyle silip tertemiz yapabiliyorsunuz. Biz genelde bunu kullanıyoruz ve bunun alternatiflerini, işte ikili olanı var, bir küçüğü var, farklı alternatifleri var. Bakın armatürü, sabunluğu, armatürü beraber geliyor. Bunun farklı renkleri de var. Bunun hatta böyle bir süzgeç takımı da var. Onu da getireceğim, bu mutfakta kullanacağız. Ben çok beğendim mutfağı. Bakın şöyle. Görüyor musunuz? Buzdolabını da yine Siemens kullandık. Gardırop tipi. Siyah olanı. Bakın çok parmak izi bırakmıyor. Görüyor musunuz? Ben böyle dokunuyorum. Parmak izi yok. İç genişliği de büyük. Şu an tabii depolama alanı olduğu için, burası şahsi bölge olduğu için çok açmak istemiyorum. Ama gerçekten çok güzel. Bakın. Buzdolabımız da efsane. Parmak izi bırakmıyor. Siemens'in gardırop tipi buzdolabı. Arkadaşlar bu buzdolabı 600 litre. Yani biz çok kullanıyoruz bunu. Alt tarafta dondurucu kısmı var. Üst tarafta günlük kullanım için. Yani parmak izi bırakmaması bence çok güzel bir seçenek. Bakın elimi sürüyorum ama herhangi bir şey yok. Siemens'in fırın mikrodalgasını da kullanmıştık. Yani ankastre cihazları Siemens yaptık. Şöyle kahve köşesini de göstereyim. Şöyle. Kahve köşemiz de efsane oldu. Bakın kahve bardağı çekmeceleri unutmadık. Alt tarafta depolama alanımız var. Ben mutfağı çok beğendim. Bakın. Yine efsane bir mutfak. Urfa'dayız, Karaköprü bölgesinde. Urfa'nın en güzel mutfaklarını biz yapıyoruz. Bakın görüyor musunuz? Kimsede olmayan detaylar. Ocağımızı da farklı yaptık. Bakın ocakta da yine sol tarafta büyük gözümüz. Burada dört göz var. Bunu kullanırken çok daha rahat kullanır. Davlumbazın çekim gücü çok güzel.
Yani bence mutfağı çok beğendim arkadaşlar. Bakın şu geçişe dikkat ettik. Yani bu asıl ana tezgahla, pişirme alanıyla evlerin olduğu bölgeye dikkat ettik geçişlere. Mutfağımız bence çok güzel oldu. Bakın burada mutfakta yemek hazırlarken şu karşı tarafta havuzu izliyoruz. Çok güzel bir ev. Güzel günlerde kullansınlar. Bakın yine camlı dolaplarımız karşıda. Burada hemen büyük bir davlumbaz seçtik Siemens'ten. Ve bakın ocağımız da farklı burada. Burada büyük gözü tercih etmiştik bu tarafta. Böyle bir ocak seçtik ki burada yemek pişirirken rahat olsun. Dört göz burada, büyük göz sol tarafta. Bu ocağın da linkini paylaşırım arkadaşlar sizinle. Bakın burada gizli kaşıklığımız var. Şurada bakın üstte misafirler için, alt taraf günlük kullanım için. Burada çekmecenin yanında, bakın ocağın çekmecesinin yanında şurada dolaplar yaptık ki depolama alanı daha fazla, daha rahat kullansın diye düşündük. Ve böyle karşıdan bakınca yine böyle bir simetri görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Adanın arkasında dolap yaptık. Böyle depolama alanları burada devam ediyor. Yani mutfakta her tarafı, her köşeyi kullanışlı hale getirmek istedik. Ve gerçekten adanın bakın uzunluğunu tam böyle mutfakla böyle güzel dizayn ettik ki kullanışlı olsun. Ekstra bir tezgah alanı. Sadece masa gibi değil, ekstra bir tezgah alanı kazanmış oldu. Güzel oldu mutfağımız. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Biz çok beğendik. Efsane bir mutfak. Urfa'nın en güzel mutfağını yapacağım demiştim. Yine sözümde durdum. Bakın ben sözümü tuttum yine. Çok güzel bir mutfak geldi. Buraya tabii süslersek burayı, buraya bar taburelerini eklersek çok daha güzel olacak. Yani ferah, güzel, kullanışlı. Bakın tavana kadar yaptık yine şöyle. Burada da dolaplar var. Ve üstü kapattık, bakın görüyor musunuz? Üste böyle hani bazen çıkma yapıyor ya dışarıya doğru. Bakın ben onu çok sevmiyorum. Böyle daha ferah duruyor. Görüyor musunuz? Yani şurada çıkma yapmaya gerek yok bence. Şu üst tarafta. Mutfak ferah, gayet güzel, kullanışlı oldu.